Böldüm. Melek saçlı çikolata deniyorum. Şimdi bu ürünü çok gördüm ve inanılmaz merak ediyorum. Markette de görünce hemen almak istedim. İçi pişmaniyeli Antep fıstık kremalıymış. Frambuazlı beyaz çikolata kaplıymış. Bakalım tadı nasıl? Beyoğlu markaymış. Sanırım başka marka da vardı ama ben bunu gördüm markette, bunu aldım. İçeriğine yani tabii ki değinmiyorum. <laughs> Bunun içeriğinin sağlıklı olma olasılığı sıfır. Eksi hatta. Geldik çikolataya. Allah. Ay hemen eriyor. Havalar elli derece olduğu için resmen. Ay ay ay. Ha gayret. Miyoş. Ay rengin tatlışlılığı. Hı hı hı. Ay nasıl erimiş. Daha arabaya bineli beş dakika olmadı ama şu erimeye bakın. Hemen hemen bölüyorum. Ay bölemiyorum. Böldüm. Hani nerede pişmaniye? Pişmaniye çok az gibi geldi. Bakalım tadında nasıl? Yani sütlü çikolata tadı geliyor. Pişmaniyesi az bence. Yani o pişmaniye çikolata beklentim bu değildi. O yüzden kaç veriyorum? Beş buçuk veriyorum. Yok, gerek yok yani. Çok gereksiz yüksek bir kalori yani. Daha iyi çikolatalar yenilebilir.